Bu bozdu geldi de ya.
Allah Allah, Şükrü'ye de ilk 11'de.
Nasıl?
Valla boşuna yani dediğim gibi Cumali boşuna heveslenmeyelim.
Geldi, bayağı yol yedi, gençler
2019'dan 2024'ün sonuna kadar 11 maç oynamışlar. Rize'nin bir tane bile beraberliği dahil yok. Bırak Ali biz beraber. Yani bu maçta bir hayır çıkacak. Hele zevkine geldik ha. Maç nasıl satılmış onu izlemeye geliyoruz.
Bu maç bizim mi onların mı?
Onların.
Ali Sowe topun başında. Çaykur Burak Pakkan.
Haydi Galatasaray.
Maçın hakemi ilk düdüğü çaldı ve mücadeleye Çaykur Rizesporlu oyuncular başladı. Ben Ali Okancı bu maçın
Bakalım Fenerbahçe kaç 0, kaç farklı maçı kazanacak?
Hoş geldiniz bir spor ekranlarına.
Bence 5. 5-0 olur. Suat sence kaç farklı yener?
Yükseltti topu.
5-1.
2.
Fenerbahçe savunması karşıladı.
2 farklı mı yener? Ne olur?
Tamam.
Boşta kalan topu hareketlendiriyor
Bu geldi ha. Sözü geldi.
Tarık.
Leonard'ın Madrid'i ben verdim, limonata içtik sadece.
Verdi mi?
Tekrar Öyer.
Bir şey yok.
Öyer bıraktı Olawoyin'e. Olawoyin.
Yok
Ali Sov'a. Ali Sov.
Aliso mükemmel bir gol.
Vurdu ya, vurdu gol diye sevindim ha.
Bu ne ya? Bu ne? Bu nasıl bir gol?
Bozkurt
Davule davule atacak.
Hele bak hele bak bak. Bak hele.
8.
1-1 oldu.
Attı Ali Sowe.
Fener bir kere farkı gelseydi.
Örümcek ağlarını
Berat Bozkurt'ta 1-1.
Ananı avradını.
Transferler yeni İlk 11'de
Ağlara böyle bıraktı Ali Sowe.
He.
Uzak köşeye doğru.
birbiriyle oynamamış.
Hele bu gole bak, gole gole.
Şişe var mı?
Aliso ya ya.
Ya tam topu vurdu gol diye sevindim ha.
Şişe var mı?
Sarı gol Enes'i.
3 maç oynadı. Fenerbahçe ilk kere
Oynamadım.
Hatta asker bile oynamadı.
Çaykur
Daha vurmadan gol dedim ha.
Ya inşallah yine yani hevesimiz boğazımızda kalmaz ya.
Şut.
Merkezine oraya gidelim, bir oynayacağım.
Golle sonuçlanmış oldu değerli futbol severler.
Merkezine oraya gidelim, hadi bir oynayacağım.
Şimdi yiyecek.
Hadi gidin hadi gidin.
Fener atmadan gideyim.
Çaykur böyle gitti 10 tane
He, gidin siz gidin. Siz de gidin sen de git.
8. golünü attı. Çaykur Rizespor'un Gambiyalı oyuncusu.
Hadi gidin hadi gidin. Abi efsane efsane mükemmel bir gol.
Raşit Ghezzal. Ghezzal ceza Akintola geriye.
Hadi lan.
Ali Sowe.
Gol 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 gol. 2 2.
Farkı 2.
Ben iki farklı.
Ben biliyordum bugün bir şey olacak. O yüzden geldim ha.
2-0.
Yine sahnede.
Biliyordum bugün bir şey olacak ha.
Ölümüne ölümüne.
Abi gel maçı izle.
4-5 tane oyuncu hat-trick yaptı.
Loy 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 loy.
Siz iki şarjım Atar.
Bakayım burada bir şey var
Gitti.
Suat.
Sal ya.
Ne oynuyor oynayayım
2.
Sal.
Çaykur Rizespor.
Hangi pozisyondu?
Yo bu avantaja verdi ya.
O zaman vermez Geçti, geçti, Geçti.
Yo ben de korktum hadi. Bu düşürdü. Bu fauldu. Bak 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 bak.
Oyuncular
Bakalım. Offside yok. Tertemiz. Tertemiz.
havalandırdı.
Aferin sana. Tertemiz. Vuruş net gol. İrfan Can bacağı kırık.
Şikayet şikayet bak hata ediyor şikayet bak. Şikayet bak. Şikayet ha.
Aferin Şükrin ya. Aferin.
Buna gene şikayet diyor şampiyona.
Fener maç.
Takım
Valla <laughs> ben korkuyorum. 2-0 öndeyiz yine korkuyoruz valla.
Ama kendim bil.
Gördün mü şikayet hata yaptı. Eşek şikayet ya.
Alisson, İrfan Can, böyle yap. Ha.
Biliyordum bir şey olacak ha. Valla o yüzden geldim buraya ha.
Lo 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 lo.
Zaten yeter sen la.
Amrabat.
Rize, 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 Rize.
Gel abi.
Top dışarıda out.
Lütfen Rize, direnin Rize. Allah için ya, Allah için ya.
Kale vuruşu
Dakika 15, dakika 15, 2-0.
Defans da yapmıyor ha.
Abi
ben bu ağır davranacağım.
Bu kadar be. Ben de ikisi.
Defans da yapmıyor ha.
Yoksa Fener bırakmaz.
Defans da yapmıyor defans.
Rize defansa çekilirse Fener atar. Bak tek kelime. Güzel, tamam güzel.
Çaykur Rizespor.
Kaleci oynayın, kaleci oynayın babam oynayın. Dakika 15 daha çok var ha.
Üstünlüğü yakaladı Fenerbahçe karşısında.
Ağıra takılmayın.
Edin Dzeko.
Ya.
En-Nesyri.
Tehlikeli bir şerefsiz ya.
Valla geldi. Valla geldi. Fener'in ilk golü geliyor.
O kalabalıktan topu.
Tövbe de.
Dzeko ya ne klastır ya. Kapın!
Dzeko'nun ortası. Szymański.
Kapın!
Ona bir tak dokundu topa.
4 kişi birine
Hocam önünde fol yapıyor hocam. Ver ona ver. Mehmetcan ver.
Olawoyin'den Akintola'ya şimdi.
La auditöre bak. La bu şey gibi Adana sonra adam demiş yok.
Hoca fol.
Hop hop hop.
Amrabat'ın faulü var. Olawoyin'e sert bir vuruş kullanacak.
Amrabat bak ikinci sert faulün oldu ha. Tam bir etkili Amrabat'ı kola Amrabat kim? Baksana.
Lemina var ya bunların 5 10 Lemina var Lemina.
Kuçuk layık kuçka.
Hem sert hem teknik.
He, Lemina.
Gelse var ya yemin ediyorum. En büyük hayal.
Abi Göztepe gibi
Nedir bunlar?
Var Akintola.
Göztepe gibi bir takımı perişan etti ya bu Fener.
Zar zor yendi.
Akintola.
Zor zor değil var. İkinci yarı başladı. 10 dakikada 3 gol.
Sonra durdu.
Aradan bıraktı Höyer'e.
Erken gol geldi. 46'da gol geldi.
Şimdi Olawoyin.
Kız uğraşın, kız uğraşın ha.
Hacı Ahmetoviç.
Hadi.
Sağ tarafta Ghezzal. Kaleye baktı. Raşit
Ghezzal!
Allah nasıl çıkardın la?
Gaza var ya Gaza uçları çok iyi yapıyor ha.
Olawoyin çalım düşündü Olawoyin.
Sarı kart.
Hakem Olawoyin'e doğru gidiyor.
Nasıl çıkardın la?
Kendisini aldatmaya yönelik bir hareket olduğu görüşünde ve sarı kartı
Gaza uçları çok iyi vuruyor valla.
Nasıl bir vuruş yaptı Raşit Ghezzal?
gösterdi Olawoyin'e.
Olaboy itiraz etme Olaboy.
Oğlum tamam git ya.
Git tamam git. Git.
Raşit Ghezzal'la
Rezali.
Oliboy git, Oliboy git, Oliboy git ya.
tehlike yarattı.
Kaşınma ya arkadaş.
İrfan Can kalesinde
Tamam penaltı yiyorsun ha git artık.
Bir şey yok, adam attı bir şey yok işte.
Bir şey yok. Tamam ne
Kim yere atıyor?
Olawoyin bu hareketinden sonra
uzatıyorsun yani?
Ya orada çıktı ya.
sarı kartı gördü Burak Bakkan'dan.
Ama böyle burayı
Ama vuruyor
Ya
vurmuş ha.
ha.
ya bir şey yok.
Eliyle ben
Hele vuruyor
Tamam tamam.
ayağa baktım da.
bak. Bak Ghezzal'ın vuruşuna bak
Ya Gaza var ya.
Skriniar.
ya.
Havadan bu.
Uuu.
Havadan vursa gol ha.
Arkadaşlar bir sürü boş ya.
Havadan vursa gol.
Evet.
Edin Dzeko.
Üçüncü gol geliyordu ya.
Oğuz.
Ha geldi valla gol geldi.
En-Nesyri hareketlendi.
Ah, atmayın golü ya, bırakmayın.
En-Nesyri düşündü.
Al sana ha. Al al.
En-Nesyri Samet ve top dışarıda. Köşe vuruşu kullanacak
Allah'ınıza kurban.
3 sayı dar.
Fenerbahçe.
3 sayı dar.
Samet bak seni gönderdiler.
Samet
Bak seni rezil olarak gönderdiler. Sen
He.
Kalamadı ceza sahası içinde.
Fenerbahçe'yi takipten çıkardın. İki gözümsün. Sen de bu maçta kendini göster ha.
Köşe vuruşunu kullandı.
O bitti.
Seni böyle çöp poşeti gibi aldı kapının önüne attılar.
O bitti bitti mi?
Biliyorum.
Haysiyet, namus, şeref varsa bu maçı kurtarırsın.
Senaryo yazdı. Senaryo yazdı.
Lama
Ha?
Burak Bakan bekledi.
da git ne ara Samet'e senin ben ya.
Senaryo yazdı. Senaryo yazdı ha. Bildiğin senaryo yazdı.
Oğuz'u uyardı.
Kim yazdı vallahi?
Kaleci Tarık'ın hemen önünde Oğuz bekliyor.
Vallahi bile sen gençliğini Fener'e adadın, iki kattan dolayı seni potik ettiler.
Topun arkasında Szymanski.
Seni çöp ettiler, kapı önüne attılar.
Orta geldi. Dön direkte karşılıyor.
Sende birazcık burun haysiyet varsa
Yok.
Rize Spor
Bak adam hata yaptı.
bu maçta bırakmazsın Fener'i.
Adam hata yaptı.
Bırakmazsın ha.
Adam hata yaptı. Ona rağmen UEFA'da şeye devam etti.
Ghezzal.
24'te kaldı.
He he ha.
He.
Uzaklaştırdı biraz daha. Ali Sol aldı topu şimdi.
Aha gidiyorlar.
Ali hadi Ali.
Son dakikalar. Filip serbest vuruşu kullanacak Fenerbahçe'de.
Hocam ya Allah için ya al sana bak atır ki al Fener gola bak, gole bak. Kafa vuruşu.
Aha forveti
Kafa gol!
Al gol.
Oo, ya.
Milan Skriniar!
Yapmayın böyle hatalar ya.
Attı golü.
Yapmayın Allah için ya.
Hepsi uzun boylu ya.
Skriniar'la
Yok uzun boyla alakası yok.
Hepsi uzun boylu ha.
Şükrü'ye bak git pozisyona bak bomboş.
Oğlum 2-1 içeri giderse sıkıntı.
Ben ne dedim 2-1?
Ha.
Aslında baştan demedim 2-1 girecek içeri.
serbest vuruşla.
Ha şimdi gaza gelecekler.
Ha offside.
Offside, offside, offside.
Şükriya.
Vallahi bir offside. Kur'an çarpsın offside.
Eman eman Şükriya.
Allah çarpsın offside.
Eman eman Şükriya.
Offside. Offside, offside.
Eman eman
Gerçek.
Vallahi bir offside.
Şükriya.
İki kişi offside'da.
Bir dakika.
İki kişi offside ha.
Ya iki kişi olsa biri Şükrü'ydi.
Geçti o 30 numara kafasını sikeyim onun ben.
Şükrü'ye miydi?
Offside.
Ya o geride değil miydi?
Offside, offside. Net offside.
Hocam, hocam bir kontrol et.
Bana gidiyor.
Hocam kontrol hocam. Hocam kontrol.
Offside, offside. Bana giderse benim bir tane kalır, bir tane kalır.
Alo.
Bana gidecek tamam mı? Giderse.
Hocam bir çizgi çekin, güzel bir çizgi çekin, güzel bir çizgi çekin.
Berat o offside bana gidiyor.
Burak Bakkan.
Ama giderse.
Söylüyorlar.
Ya orta sahaymış.
Hocam Allah için iki kişi offside'de biri Şükrü'ye mi? Tekrar göster, tekrar göster bana.
Adam offside'a bakacak. Sen neyi itiraz ediyorsun?
Net offside, net, net.
Geri zekalı.
Ne değil.
Net offside'da ya.
Hele gösterin bize.
Sonra böyle yapıyor.
Offside, offside.
Kafa geriden mi çıktı yoksa
Ben de onu diyorum.
Offside ya.
İki kişiden biri miydi?
O iki kişiden biri o işte offside'ti.
Oydu ben
Ama geridense
Ama ben tanıyorum sarışın, ben tanıyorum onu. Offside.
Ha?
37 numara ama neyi tanıyorsun? Ne offside 37 numara?
Bak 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 bak. Bak.
Offside! Offside! Offside!
Açık açık offside ya.
Offside!
Açık açık offside.
Şıkriya. Yarı pozisyonuna bakılıyor.
Offside.
Açık offside ya.
Hocam bir çizgi çizeceksin. İnşallah çizgiyle.
Er var ya, verse var ya.
He?
Çizgiyi böyle böyle çekeceğim, böyle çekeceğim.
Hocam çizgi böyle de böyle karımara değil ha.
Verirse kavga çıkar ha.
Berk Kut var.
Offside, offside. Offside ya.
Pozisyon inceleniyor.
Ha, yabancı var. Yabancı, Türk yok.
Yabancı hakemdir.
Ha.
Hocam bak bir dakika, 2 dakika çizgi çizeceksiniz ya.
Kafasını sikeyim sikeyim beni kafasıyla. Offside belli offside ya.
Valla yani biz burada offside gördük.
Aynen.
Eğer çizgiyle oynarsanız bilmiyorum.
Burak Pakkan diyalog halinde varla.
Ha.
Evet, var inceleniyor.
Ya yok yok.
Offside! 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 Offside!
Giden top gol geçerliliği kazanmadı.
Gol olsa, gol olsa böyle yapmıyor.
He. Offside!
Ya
Çağlar'a giriyor.
Yapmıyor, böyle yapmıyor.
2-0'lık üstünlüğü devam ediyor ilk yarının son anlarında. Dzeko soluna döndü.
Kapat!
Kostic, Kostic ortaya.
Kapat! Kapat! Kaleci! Kapat!
Ardından Samet çıkarttı.
Samet! Samet çizgiden çıkarttı.
Samet! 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 Samet!
E hocam sarı kart ver. Samet! Allah'ına kurban Samet seni. Allah'ına kurban. Ya Samet efsane oldu ya.
İnce bir şey lazım ya.
Kur'an tek başına çıkarıyor onları.
Hey ya çizgiden çıkardı ha. Samet'im benim ya.
Daha oynanacak ilk yarının sonunda değerli
E hocam bak buna da kart ver o zaman.
Abi ince bir şey olmuyor, ince bir şey.
Adamın şakını fıra etti.
Samet niye topu çıkardı?
He bak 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 bak. Bak.
Önce eski takım arkadaşı Samet Akaydın böyle dokunuyor ve
Ya buna çarpabilirdi, gidebilirdi ya.
Evet işte Samet teknik vurdu. Alttan vurdu topu sektirdi. Ya Samet. Ya sen tam Barcelona'lı adamsın. Real Madrid'li adamsın ya.
Uçak.
6 dakika uzatma nedir Allah için?
He, altı geride ya. Ananı sikeyim seni.
Sesim bitti la.
O gün bir tane spor yorumcuları konuşuyor. İlk yarıda 6 dakika.
Siki kaç kaç Cemal abi?
Değişik açılardan pozisyonu izliyor Burak Pakkan.
Ha, penaltı veriyor.
İzlemesi bitti.
Penaltı ya.
Burak Pakkan.
Sıkıntı yok, kurtaracak.
Pakkan ve penaltı noktasını gösterdi değerli izleyiciler.
Kurtaracak, sıkıntı yok.
Kırmızı da ver.
Bir de çıktı.
Kırmızı kart. Kırmızı. Al sana maç bitti.
İkinci sarı
Al sana maç bitti. Maç bitti ha. Maç bitti. Al al kapatma kapatma. Ha bak sinirden televizyonu da kapattı. Bu kadar rezil olmaz ya. Bu kadar rezillik olmaz ya.
Sarı kart değil.
Pis hakemler.
Adamın
Pis.
Tamam penaltı ama sarı verilmez.
Oğlum şuraya bak, şuraya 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 basıyor. Niye ne bakmıyor adam fara?
Ayakkabı
Mikrop gibi yönetim yapıyorsunuz ya. Hakem hakem değilsiniz.
Bir de adam kendini fırlattı kardeşim yere ya.
Belki kaçırıyor kaçırıyor.
Ya kaçırsa ne de kırmızı kart verdi ya.
Penaltı kazandı.
Boş boş ya. Yazık günah yazık günah ya.
Zeki Murat
Adnan o kadar gol atıyor.
Yapma bu kadar batı şeyler ya.
Ne gerek var adam yani gole şut mu atacaksın ne yapıyor yani?
Mikroplara vallahi bile ya. Sıçtınız maçın içine ya.
Olawoyin'in
Nasıl Fener'e maç 6 dakika uzatma vermişsiniz 6 dakika.
Fenerbahçe penaltı kullanacak.
Ya Adnan uğraşıyor, Adnan uğraşıyor. Emek ediyor.
He ya. Vallahi alnının teriyle adamlar 2-0 öne geçti. Alnının teriyle ha. Reziller.
Edin Dzeko beyaz noktaya dikti topu.
Ha. Tam penaltı verdi, kırmızı da verdi ya, bitirdi maçı.
İnşallah kaçıracak.
Ya kaçırsana önemli değil penaltı. Şey kırmızı kart.
Bir tane daha
Ya oğlum git ya.
Lan git vermiş zaten. Sen de mi kırmızı yiyeceksin ya?
O belliydi ya, sarı gördü bir de hala hakemin üstüne gidiyordu. Var o pezevenkte bir şey ya.
Hangisi ya?
10 numara.
Bire indirme fırsatı Fenerbahçe için.
Bir de 10 numara ya.
Edin Dzeko topun arkasında.
Kaçırdı. Bu tarafa atacak.
İnşallah kaçırır. İnşallah kaçırır.
Oldukça yüksek olduğu bir an.
Eee tipatek kırı. Tepeye vur, tepeye vur.
Kaçıracak.
Edin Dzeko.
Kaçıracak.
Kaçıracak, kaçıracak.
Edin Dzeko. Edin Dzeko. Topu ve kaleci Tarık'ı ayrı köşelere yolladı.
Bir de seviniyorsunuz. Reziller.
Şimdi çıksın hata bitecek bak çıksın hata bitecek.
Bak bak. Tamam dakika 56 oldu. La amına koy 10 dakika durmadı la oyun.
Ha daha yeni baktı ya.
Daha yeni bitti.
İlk yarıyı bitirdi.
45 artı 13.
Nefesleri kesen bir ilk yarıyı geride bıraktı.
Siktir. Girete de kuna kerikim e kere de kula tekim. Baba sen çık baba, senin sarı kartın var.
Onun da sarısı Vallahi elini cebine attı dedi bunun sarısı var.
Sarı kartın var senin.
Fenerbahçe'de maçı lehine çevirmeye çalışacak. Amrabat'ın yerine Tadic oyunda.
Kasayı basın Fener'e.
7 ile 13.
Burak Bakkan
Ne o?
Ben
ikinci yarıyı başlatmak üzere Ülker Stadyumunda.
İkinci yarı başlıyor. Maalesef ki yani göreceğiz. En az 3 gol. Fenerbahçe'den 3 gol garanti.
2-1. Çaykur Rizespor'un üstünlüğüyle soyunma odasına gidilmişti. İkinci yarı başladı değerli izleyiciler. Tadic döndü. Levent ortayı yaptı. En-Nesyri tekrar geriye.
Şut Skriniar'dan. Şimdi Szymański. Baskı devam ediyor. Edin Dzeko aldı sağ kanatta.
Gol oldu, gol
Edin Dzeko.
Gol.
Şut.
Direkt! Direkt! Oo! Direkten döndü. Yemin ederim var dakika 55.
Dzeko'nun şutu sonrasında. 2-2'ye yaklaştı Fenerbahçe.
Valla olacak ama ben boşuna burada umutlanıyoruz da ama.
Skriniar. Fred. Yoğun bir baskı Fenerbahçe'den. Kostic'in orta. Doğru.
O kadar takımın bu takıma el ettirdin çarp.
Bıraktı hemen Diego Carlos'a.
Avrupa'dan. Hata yaptın Atletico'ya karşı. Bu maçta hata yapaydın.
Bak Ahmet bak şimdi içeri kesiyor 2-2 bak.
Diego Carlos.
Artık ezberlemiş var ya zaman diyecek.
Ya gerçek. Bak göreceksiniz ha. Ha bak. Ha bak. Şimdi bir oraya. Ha. Ha bak. İçeri kes. Ha.
Gol var orada.
Mochi dokundu ön direkte korner.
Ha bak korner bak. Bak şimdi içeri kesiyor. Ha, ya Şükriya'dır ya Nesri'dir. Bak.
Atış değil mi bu atış?
Bak golü atacak kişiyi de söylüyorum ya. Ya Şükriya'dır ya Nesri'dir. Ha, bak. Bak,
Tadic'in ortası. Samet karşıladı.
Çabuk oyna, çabuk oyna, çabuk oyna, çabuk oyna.
Rizespor savunmasında.
Ben çok ciddi sıkıldım.
Al Fener'i şurada.
Dakika geç
Sağ tarafa döndü. İrfan Can.
Hayır hayır açma.
Niye?
İrfan Can çok yüksek.
Şimdi en azından atakları görüyorsun ya. Ha, bak.
Araya girdi Mithat. Tadic'e çarptı top.
Ha, bak şimdi içeri hop.
Edin Dzeko. Savunma bir kez daha karşılıyor Rizespor'da. Szymański, Hacı Ahmetoviç. Şimdi Ghezzal. Ghezzal.
Bak ver artık.
Oğuz aldı topu.
Hakem bak bak bak.
Szymański. Szymański'nin ortası kafa.
Gol
Kaleci!
Kafayı vurdu.
Aman Allah'ım! Ya İsa, ya Musa!
Ne koyayım ya?
Bu nasıl kurtarış? Ya! Bu ne ya?
Fener yenemez, Fener yenemez, Fener yenemez.
Bak bak ben biliyorum. Ha, bak.
Raşit Ghezzal oyundan çıkıyor.
Yo valla.
Tanrı'nın işareti. Berat otur, Berat hele otur gel bir tane.
Basic oyuna girecek. Bu arada kırmızı kart çıktı.
Ne Ghezzal'a?
Ay! Ay! Hakem tamam hakem.
Gidiyor gidiyor.
Tamam hakem. Hakem.
Ne dedim ikinci kırmızı kart izledim.
İşte ikinci jokerini de kullandı ha.
Sen bak bu
İkinci jokerini de kullandı. Ay, yazıklar olsun size, yazıklar yazıklar. Yazıklar olsun ha. Rezil.
Bir tane vur böyle amına kardeşim. Bir tane yapıştır kardeşim yüzüne.
Evet.
Bak bak Rize teknik direktörü bile biliyor bu işin içinde oyun var, oyun oyun. Rezilsiniz rezil.
Biraz daha amına koyayım.
Ghezzal kenara Doğru geldi.
Cumhur şarkısı.
Sende şeref haysiyet var mı hakem? He? Hadi kire karadı kula tekim hakem. Vay şeytan da tane hakem.
Senin yarrağına öpeyim bak. Ya ben sana demedim.
Bu gizli jokerdi ya, gizli joker ha. Biz dedi bu adamın ikinci kırmızı kartı joker olacak. Baktı olmadı bir kırmızı bir penaltı hepsine bir.
Daha penaltı var.
Haysiyetsiz he? Orta sahada gol yapıldı penaltıdır mecbur.
Hiçbir şey yok lan.
Hayır, oyuncu yere kafaya baktı.
Topa takıldı ikisi.
Bak bak pozisyona bak. Dakika 85.
Bunun bir sarısı daha var değil mi?
Oo net olmuş valla. Ne kadar hiçbir şey yok amına.
Paulista.
Bak bak bak.
Talisca.
Bu kaçıncı direk?
Bu adama şut çektirmeyin ya.
Bu kaçıncı direk böyle? Hele bak.
Kaleciye bak.
Geçen sene olan hep Fener oldu ya.
Oğlum bu adama şut
Sen en çok direğe vuran takım.
Nasıl yürüyor amına koyayım bak.
Sen en çok
Ha bak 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 ona bak. Bak. Bak.
Tadic.
Sen Galatasaray'da bu kadar
Gol değil, gol değil.
Ha bak ona bak.
Kafa.
Ananı sikeyim seni.
Yine kafa attı amına koyayım.
En-Nesyri.
Sarı kart.
Yine kafa.
Kafa gol atar.
Kafa gol atar yaptım ya.
Var ya kralınız gelseydi 11 kişi olsaydı kazanamadı. Biz de seviniyorsunuz. Seviniyorsunuz he.
Ya Cuma'ya kaldı bir dakika. 88 değil miydi az önce?
3-2 öne geçiyor.
Akşam 4-1 oldu ha.
En-Nesyri ile.
Akşam 4-1 oldu. Kazanıyor 4-1 şimdi.
İşte Tadic.
4-1 mi?
4-1 ben 4-1
Sağ ayağını aldı. Ortayı yaptı. En-Nesyri.
Sikeyim ne kafa attı.
Abi ben
Fenerbahçe'ye hayat vermeye bir anlamda devam ediyor En-Nesyri. Tarık'ın üzerinden geçen topu ağlarda böyle buluştu.
Yani bir şey söyleyeyim mi? Çaykur Rizespor var ya, Allah çarpsın var ya, hakkıyla oynadı.
Havada asılı kalıyor bir kez daha En-Nesyri.
Tebrik ederim adamları valla.
Yani gerçekten Fenerbahçeler bugün, bu akşam bu skor
Olacak birazdan.
Adamlar 9.
utanmadan holi holi yapıyorlar ya. Ya 9 kişilik rakibinize karşı bir de hakem yardımıyla holi yapıyorsunuz ya. Utanmazlar. İlk yarı niye holi yapamıyordunuz? İlk yarı yapsaydınız çırrık yapmıştık siz ya, çırrık çırrık böyle.
He, takımı Takımı yolluyordunuz.
Çırrık yöne 2-0 oldu yönetim istifa diyordunuz.
Sesi kapattılar, sesi kapattılar, sesi kapattılar, sesi kapattılar.
He sesi kapattılar ha.
Evet, sesi kapattılar.
Talisca bir iki sene daha oynar abi, güzel oyuncu. Hızlı oyuncu.
Şimdi holi yapıyorsun.
Puanını 51 yapıyor böylelikle.
Tebrikler bize maçı verdiniz ya. Salla.
He, tebrik ederim maçı verdiniz.
Maçın başında iki farklı üstünlüğü yakaladı Çaykur Rizespor.
Boş ya. Helal olsun valla.
Rezil, rezil.
İlk yarının son anlarında olan oyun.
Bir dakika, bir dakika.
Verdi.
Dzeko hat-trick yaptı. Messi bir gol attı. Şimdi bir gol attı, 5 yapıyor. 3 gol attılar.
Penaltıdan.